Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere izlenme hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şunu biraz daha yukarı çıkaramıyor muyuz? Çıkar, çıkaramıyoruz. <clears throat> İlk olarak arkadaşlar, e, izlenme hilesi mesela e, hangisi daha az? Mesela bu yüz on bir değil mi? Ama bu iş şeyde yapılıyor arkadaşlar. Hemen o yüzden şeye geçelim. Google Chrome'a. Hemen Google Chrome'umuza geçelim. Chrome'dan başka şey e, uyumlu değil. Hemen biraz daha yukarı alalım. Şunu yukarı alalım. <clears throat> Google. İlk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi bende çıktı. Auto refresh, refresh, Auto refresh diye hemen giriyoruz. Burada ikinci taraf arkadaşlar, ikinci yer yani. <clears throat> Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada, e, ekle butonu olacak arkadaşlar. Onu ekleyeceksiniz siz kendiniz. Sonra şuraya bir işaret çıkacak. Bu aslında hile de sayılmaz. Hemen YouTube'umuza gireceğiz ve bir tane videomuzu seçeceğiz. Mesela bu Ömer'in kanalı arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın Ömer'e de. Hatta Ömer'in bir şu videosuna yapalım. Çok fazla izlenme gelmiyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizler
Gördüğünüz gibi buraya ben üç yazıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela altı, yedi, gördüğünüz gibi çoğalıyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben bunu arkadaşlar genellikle gece yapıyorum.
Merhaba.
Gece gece bırakıyorum. Kendisi, e, yapıyor. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar bu hileyi abone olup like atmayı unutmayın. Ve siz de yorum at, e, <clears throat> siz de alta yorum yaparak, e, abone ol diyebilirsiniz. Abone olurum arkadaşlar. Daha doğrusu abone olana abone olabilirim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Sadece bir tane videomun altına yorum yapsanız ben bakar bulurum. Belki de video bile çekebilir sizde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.